Arkadaşlar selam. Hızlıca başlıyorum. Şimdi burada boğa kuvveti armasını aldım ben direkt. Böyle değişik eğlenceli içerikler çıkartmak adına arma toplamaya çalışıyorum şu ara oyunda. Boğa kuvvetinden de değişik bir şey keşfettim aslında. Onu da şimdi bu videoda göstereceğim. Ya ben yapamadım ama yapan arkadaşlar kesin bunun ekmeğini alırlar. Karoselden gittik, kılıcı aldık. Keşfettiğim şey şu abi. A P taşıyıcılara boğa kuvveti verince inanılmaz hızlı mana stekliyorlar. Burada da normalde ben taşınabilir ocağa gitmek istiyorum ama Velkoz oynamayı düşünüyorum şu an. O yüzden mavi batarya Velkoz için müthiş olur. Ultisini kullandıktan sonra on mana ile başlayacak. sekiz yetenek gücü alacak. Yani sekiz yetenek gücü çok önemli değil ama on mana ile başlamış olması çok güzel olurdu. Velkoz'a bir de blue buff verince elliye düşüyor zaten mana değeri de ultisini kullanması için. Sürekli böyle ulti spamlayan bir Velkoz'a dönüştürmek istiyorum. Burada karoselde tekrar tabii ki de manayı aldık. Yani blue buff, Shojin ve boğa kuvveti Velkoz yapmayı düşünüyorum aslında, öyle söyleyeyim. Ve bence çok iyi çalışıyor. Bunu daha yeni keşfettim. Deneye deneye. Bilmiyorum daha önce yapan var mı? İlla ki vardır yani sonuçta. Bir sürü oyun atan insan var. Şimdi dört boğa kuvvetindeyiz. dört boğa kuvvetinde yüzde otuz beş saldırı hızı alıyorlar. yetmişe kadar gidiyor canları azaldıkça. Ee, boğa kuvvetlerini tabi anlatmadım. Boğa kuvvetleri şöyle, çatışmanın son bir saniyesinde, yani canının kalmadığı son bir saniyesinde hasar almaz hale geliyor arkadaşlar. Ayrıca de kapışma içinde can kaybettikçe saldırı hızı artıyor boğa kuvvetlerinin. Şu an dört boğa kuvvetindeyiz. yüzde otuz beşten başlıyor. yetmişe kadar gidiyor bu saldırı hızı dediğim gibi. Tabi altıya çıkmak lazım. Minimum boğa kuvvetini oynamak istiyorsak altıya çıkmak lazım. sekiz de yapmıştım ben bundan önceki oyunlarda. Bu şeyi armayı ilk defa almıyorum yani. Ama o kadar güçlü olmamıştı. İlla ki başka bir şey de yapmak gerekiyor olabilir. Bilmiyorum, bakalım böyle. Şimdilik güzel gidiyor. Gördüğünüz kapışmayı da daha deminki. Velkoz bence gayet güzel iş yaptı. Zaten direkt ultiyi atarak başlıyor. Hem Shojin hem Blue Buff verdiğimiz için. Ee, ikinci ultisini attı Velkoz. Ya çok hızlı stackleyebiliyor abi. Shojin de tabii çok büyük fayda sağlıyor ona. Üçün, üçü attı. <clears throat> Dördü attı. Daha ne yapsın yani? beş at. beş tane ulti attı Velkoz. Zaten beş tane ulti demek Velkoz için beş tane sersemletme demek. Bence çok güzel olacağını düşünüyorum ben burada. İki yıldızda yaptık Velkoz'u. Güzel. Gelen itemlere bakıyoruz. Bir tane daha Velkoz geldi. Zırh geldi. Saldırı hızı geldi. Onu da şimdi baktık. Oradan da saldırı hızı. Bir saldırı hızı daha geldi. Bir saldırı hızı daha, yani tank iteme gideceğiz zaten. Olabildiğince tank item lazım. O yüzden çok kötü değil. Burada da level'ı bastım ben. Şimdi iki galibiyet serisindeyim. seksen bir candayım. Aslında bundan önce de bir galibiyet serisindeydim. Bir kişiye kaybettikten sonra tekrar galibiyet serisine dönüştü oyun benim için.
Güzel de gidiyor. Ee, bence çalıştı abi boğa kuvveti Velkoz. Siz de bir deneyin. Geri dönüşlerinizi yorumlara belirtirsiniz daha sonraki zamanlarda. Bu arada kanalı da ilk defa izliyorsanız böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum arkadaşlar. bin aboneye doğru da gidiyoruz. Yani videoyu beğendiyseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Gördünüz mü? Velkoz'un saldırı hızı canı azaldıkça saldırı hızı daha da artıyor. Daha da artıyor. Öyle değişik bir kompozisyon kurma hayalim var burada. dört bin yedi yüz vurmuş Velkoz daha demin kapışmada. Güzel. Burada da Chosen Şampiyon geldi. Ya burada Velkoz'u aslında olmasını çok isterdim ama suç ortaklarını reddedemem ya. Takımım yüzde on iki mutlak sömürü kazanacak. Bu etki iki veya daha az takım arkadaşı kaldığında üç katına çıkacak. Yani yüzde otuz altıya çıkacak. Zaten hem boğa kuvveti hem isyankar olduğu için çok okey. İleride yani seviyelerde isyankar da açmak gerekecek. Şimdi burada olmaz <laughs> olmazımız Fiddle'ı bulduk. Ne olur ne olmaz Fiddle dursun. B, B planı, yani bu sistem çalışmazsa eğer bir B planı lazım olursa Fiddle'lı bir board'a dönerim yani. O yüzden Fiddle'ı bu kadar erkenden yüzde bir aşamada bulmuşken hayatta geçmem, alırım. Bence siz de alın ekonominiz uygunsa. Benim burada ekonomim uygundu. üç galibiyet serisindeyim. altmış beş altınım var. O yüzden aldım. Yani çalışmazsa sistem değiştiririm. Karşıdaki rakip bayağı güçlü olmasına rağmen Velkoz'a gelmediği için tabii ki o kadar zarar veremiyor bize. Ya işte bu aslında hasar Velkoz değil de işlevsel Velkoz gibi daha çok şu oyun stili. Çünkü hem Shojin hem Blue buff veriyoruz. Aslında kritikli hiçbir şey yok. Spell crit yok yani. Kritik hasarı vurmuyor ama o kadar fazla ulti açıyor ki boğa kuvveti de olduğu için. Diğer diğer itemleri de ulti açmaya meyilli itemler, itemlerini verdik zaten burada. O yüzden bence çok güzel çalıştı yani. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Burada rolluyoruz. Rolleri de kesmedim. Görün. Hiç Velkoz gelmedi. Yani dört Velkoz'a ihtiyacımız var. En iyi üç yaptık. Güzel. Tank seçeneğimiz sonuçta. Ee, savunucu açısında, açsın diye de Wukong'la Poppy duruyor. Onlar bir yerde çıkacak board'dan. Ama şu anda hani koyacak bir şey yok. Yani şu Fiddle'ı koyabilirim ama itemsiz Fiddle oynamayı çok beğenmiyorum ben. Böyle ayıp oluyor <laughs> Fiddle'a. Fiddle'a koyduysam orada illa bir item vermem lazım abi benim. <laughs> Genelde Fiddle'ı itemsiz oynamayı çok sevmiyorum gerçekten. O yüzden de savunucu açsın, zırh versin diye tutuyoruz erken aşamada. Zaten daha beş boğa kuvvetindeyiz. Alistar gelirsince altıya çıkacağız. Karosel'den de gittik, dev kemerini aldık. Yani güzel gidiyor oyun bizim için. seksen bir candayız. Lobinin üstündeyiz hala. E, gün ateşini yaptık o dev kemerinden. Şimdi burada bir Urgot buldum. Şimdi bir Urgot bir Fiddle var. O Poppy ile Wukong'a artık düşebilirim. Gittim onu da tabii ki de dedim ya itemsiz Fiddle'a hakaret gibi. Onu ama Zz'Rot'u Fiddle'a vermem. Zz'Rot'u gittim Eni'ye verdim. Gün ateşini de Fiddle'a verdim. Urgot da hazine açar. Erken aşamada madem ben lobide güçlüyüm. Yani lobinin üstünde oynadığımı düşünüyorum hala. O yüzden dedim ki böyle bir şey yapabilirim yani. Böyle bir şımarıklığa gidebiliriz. Zaten savunucu iki olmasa da olur.
Çalıştı da zaten. Güzel gidiyor. beş boğa kuvvetindeyiz. En büyük sıkıntımız o. Yani bir tane Alistar bulursam bu Urgot'u düşeceğim. <clears throat> altıya çıktığımda da yüzde yetmiş, yüzde yüz kırk olacak bu arada arkadaşlar. Alistar'ı da bulduk sonunda, gördünüz. Koyduk direkt bu arada. altı boğa kuvvetine çıktık. Boğa kuvvetleri de nerflenmiş hali bu. Eskiden bu yüzde yüz yetmiş, yüzde yüz kırk, yüzde yüz, yüzde iki yüzdü. Nerflediler. Çok güçlü olduğunu düşündüler galiba. P B'de de güçlüydü. Eski hali vardı. Oyun ilk geldiğinde de yine güçlüydü. En son yapılan Yoma'da nerf yedi işte. Öyle söyleyeyim. Olsun, nerf yesin. Biz burada zaten hani boğa kuvveti kompozisyonu yapıyoruz ama yetenek gücü ve sersemletme etkisi olan bir şampiyonu boğa kuvveti yaptığımızda ne olur? Onu görüyoruz aslında. Yani Velkoz'un işlevselliğinden faydalanıyoruz boğa kuvveti yaparak. Burada görüyorsunuz gene itemleri. Negatron pelerinimiz geldi. Kılıcımız geldi. İtemi de patlattık. Zırh aldık. Gargoyle yapacağım Fiddle'a. Titan da yapabilirim. Hani esnek seçenekler sonuçta. Talonumuz da üç yıldıza gitti. Güzel gidiyor. Bu oyunda da biraz rolleri tuttum. Yani görün diye. Hani ben de sürekli bulamıyorum. Çok altınımız vardı. O kadar rolledik rolledik. dört tane Velkoz aradık, bulamadık yani. Görüyorsunuz. <clears throat> Evet. Yine bir süper kahraman düelist. Karma bir build yapmış. Mesela bu arkadaş süper kahramanı bildiğimiz kompozisyonlardan biraz daha farklı oynuyor. Ama biz daha güçlüydük. Bakalım, görüyoruz. Yani görüyorsunuz, daha güçlüyüz. <laughs> Güzel geçti burası. iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz. Hasarları böyle minimize ettik. Burada level'ı yine aldım. sekize çıktım. Urgot'u koydum. Yani eklemem gereken hiçbir şey yok. Bir rol atayım dedim. elli altının üstündeyim. Viego ikiye gitti. Viego'nun ikiye gitmesi de önemli bence. Şu itemi de hatta Viego'ya versem mi diye burada düşündüm ben. E çünkü Viego'da carry şampiyonum. E yani hem isyankarı açsam bir de üstüne. Hem bol kuvvetinden hem isyankardan eklenecek, etkilenecek tek bir şampiyonum var zaten. Bir de Talon var ama Talon bir altınlık itemsiz de olduğu için yani çok da önemli mi bilmiyorum. Ama Viego etkiler yani. İtemli bir Viego ile itemsiz Viego arasında fark var yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu kapışma da yine kötü gitmiyor bizim için ama tanklar öldükten sonra tabii ki burada Velkoz'a ölüm göründü ve alt edildi. Şimdi burada bir Fiddle daha bulduk. Oyun resmen bize Fiddle'a git, Fiddle'a git diyor. Dev katilini yaptık Viego'ya en sonunda. Onu da gidip Fiddle'a vermedim bu arada. Burada Fiddle'ı tank oynamak istiyordum. O yüzden. Yoksa yetenek, yani daha hasar odaklı bir Fiddle'a da gidilebilir. Burada ben tank Fiddle yapmak istedim. O son itemini de ya Morellonomicon yapmak istiyorum ya Hextech silah kılıç yapmak istiyorum. O yüzden. Bir de öyle bir özelliği var. Çünkü dev katili çok inanılmaz agresif kompozisyonlarda okey oluyor. Şimdi bizim an belli ki lobide Lobinin üstünde oynuyorduk. Board'umuz level aldıramadığımız için Vel'Koz'a düştü. Yani proaktif oyuna geçiş yapmamız lazım. Bir şeyler üretmemiz lazım. Morello Monikon aldık. Diğerlerinden daha iyi, bundan daha iyi bir seçenek yoktu. Gittim Fiddle'a Morello'yu verdim. Rollerken birden Aphelios geldi. Şimdi burada her şey değişmiş olabilir benim için. Bağlayan tutulmayı seçtim. Tekrardan e, şeyi düşür, düştüm. Alistar'ı düştüm. Urgot'u tekrardan koydum. Hazine almaya devam etsin diye. Şimdi Aphelios bu boğa kuvvetlerinin en O P şampiyonu. Bizim zaten Vel'Koz'u bulamama sebebimiz şu an karşısında kapıştığımız rakip. Ee, rakip gitti üç yıldız Vel'Koz yaptı. Yani ben de Vel'Koz bulamadım. Yani ben iki yıldız yaptıktan sonra slow roll yaptım aslında. Yani elli altında kalayım, yavaş yavaş zaten bulurum. Zaten gelir. Ama işte bu arkadaş bir anda roll yedi yıl level'da full rolleyerek Vel'Koz'un iki yaptı. Şimdi rakiplere de bakıyoruz. Jax'i de üç yapan var. Vel'Koz üç buranın da. Yani biraz biz lobinin altında kaldık aslında. Burada ben bir şans daha vereyim falan diye. Yani aslında ben burada Vel'Koz çok istiyordum arkadaşlar <laughs> oynamak. Çünkü bir de şöyle bir şey var ya. Mavi bataryayı almışım. Her şeyi Vel'Koz'a göre belirlemişim. Şimdi Vel'Koz'u düşürmek için bir alternatifim olması lazım. Alternatifim şu an bench'te yok yani. Sol'e gidebilirim. Soraka'ya gidebilirim. Soraka o kadar güçlü olmaz bu board'da. Çünkü yüreği yok. E, yöneticisi, idaresi yok. Admini yok yani. E, ne yapacağım yani? Bir alternatif çözüm bulmam lazım. Sol'e gidebilirim. En mantıklı fikir bu. Şurada Talya'ya da gidebilirdim belki ama çok istemedim ben Taliyah oynamak. Burada da item patlattık. Ebedi kuvveti aldık. Ebedi kuvveti her şeyden yirmi beş yirmi beş veriyor işte. yirmi beş saldırı hızı, yirmi beş zırh, yirmi beş büyü direnci, yirmi beş saldırı gücü, yirmi beş yetenek gücü biliyorsunuz. Nerflenmiş hali bu bu arada. Çok önceden daha fazla veriyordu. Şimdi ben burada level aldım abi. Madem dedim Vel'Koz'u üç yıldız yapamıyorum. Leona'yı koymuştuk bu arada. Burada da Fiddle'ımız iki yıldız oldu gördünüz. Hala yine de Vel'Koz'dan daha iyi bir seç. Yani Sol bence burada Vel'Koz'dan daha iyi değil arkadaşlar. Çünkü ben Vel'Koz'un işlevselliği yüzünden oynuyordum. Öyle bir durum var. Burada rakibin roket eli varmış. Bundan öncesine kadar yoktu. <laughs> Burada almış. Ben ebedi kuvveti alırken o da roket eli almış. Ben de hiç bakmadım açıkçası rakibe. Biraz mentalimizin düştüğü bir aralıktı burası. Çünkü Vel'Koz'un üç olmayacağı belli yani artık. O rakibi de yenemiyorum. O rakip de yıkılmıyor. otuz üç canda şu an. E bu rakip de Jackson'ı üç yıldız yapmış. Ben bayağı bir anda sanki birinci olacağım kompozisyon varmış gibiydi oyunda. Ve düştüm. Yani çok geriye düştüm. Bir anda dörde doğru gidiyoruz. Tamam ilk dörde girdik ama ilk dördü hak etmiyordu bence bu oyun. O yüzden diyorum. Yoksa ilk dört okeydir.
Burada Vel'Koz'un artık mecbur atıyoruz. Yapacak bir şey yok. Aphelios'u iki yıldız yaptık. Bu önemliydi. Rolleri de görüyorsunuz. Ha, aşağıda bir Leona daha var. Leona'yı aldık. Fiore'yi düştük. Zaten hani boğa kuvvetini sekize çıkarmayacağız. Burada Leona'nın da iki yıldız olması bence çok önemliydi. Gittim onları da Sol'e verdim. Ben burada aslında düşündüm. Shojin'i ve Mana'yı şey mi versem diye, Aphelios'a mı versem diye. Ama bir yandan da diyorum ki <clears throat> Urgot'un bir hazineden bir item gelirse saldırı hızı da var ya, herhangi bir şey geldiği anda ona veririm. Yani daha iyi bir item alabilirim Aphelios'a. Burada artık ben Kerem'i bir anda zaten değiştirdim. Bu rakipte de Roketel varmış maşallah. Her ikisi de Roketel almış. Beni counterlamak üstüne, benim kompozisyonu counterlamak üstüne kurmuşlar galiba ikisi de item seçimini ama kazandık. Güzel gitti bizim için. Şimdi burada Syndra'yı gördüm abi. Syndra ile aynı işlevselliği yakalayabilirim. Yani Vel'Koz'dan başka yakalayabileceğim tek işlevsel şampiyon Syndra bence. Gittim Syndra'ya direkt verdim boğa kuvveti armasını. Şimdi Syndra'ya Blue Buff'a gerek yok diye düşündüm. Zaten Shojin'le daha fazla stackleyebilir. O yüzden gittim Blue Buff'ı da diğer Kerim olabileceğini düşündüğüm Viego'ya verdim. Çünkü Viego da ciddi ciddi şu an burada hasar vuran şampiyonlardan biri. Aphelios, Viego, Fiddle. Şu an bu board'un en büyük carry'leri. Tabi Leona da vuruyordur iki yıldız olduğu için ama itemsiz olduğuna bakmayın, iki yıldız. İsyankar'a açık Leona yani o da. İsyankar'ını da açtık zaten Leona'yı koyduğumuz gibi board'a. Onu söylemeyi unuttuysam kusura bakmayın. Şimdi bu kapışmada da zaten Syndra üçüncü şampiyonu atıyor. Tamam, yıldız muhafızı açık değil. Hiçbir şey açık değil ama boğa kuvvetiyle çok fazla ulti stackleyebiliyor. dörde attı. Yani dört tane şampiyon zaten bench'ten taşıdığı sürece benim kazanmama şansım yok diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi Carousel'den de gittim Guinsoo'yu aldım. Burada da başka seçeneklere de gidebilirdim. Ben Guinsoo'ya gittim. Öyle söyleyeyim. Bir Aphelios daha. <clears throat> Şimdi burada artık bench'imi doldurmam lazım. Ama güçlü, olabildiğince güçlü şampiyonlarla doldurmak istiyorum. beş altınlık yani ya da işte Zac gibi. İşte mesela Fiddle burada kaçırılmaz. Aphelios'a göre daha güçlü bench'ten geldiğinde. E, Viego'yu direkt saldık. Rolluyoruz bir yandan da şu Syndra'yı iki yıldız yapmak çok istiyordum. Ee, <laughs> Urgot'u satıp hemen diğer Fiddle'ı almışım Syndra'yı iki yapmadan önce. Syndra'yı da iki yaptık. Ee, şeyde Guinsoo'yu da gittim şeye verdim. E, Aphelios'a verdim. Çünkü Aphelios'un ultisini stacklemesi için biraz saldırı hızı kazanması gerekiyor. Ben bağlayan tutulma oynadığım için burada. Kıyım oynamadığım için. Bence okeydi Guinsoo diğerlerine nazaran. O yüzden. Sadece bir item yani şu şey Giant Slayer'a çevirsek ya da işte son fısıltıya çevirsek çok okey olur saldırı hızını. Öyle söyleyeyim. Rakibi de yıktık. Güzel gitti oyun. Zaten bence Syndra'ya dönüş güçlü kıldı beni. Yani Tamam, üç yıldız Velkoz yapamadık. üç yıldız Velkoz'un o O P'liğini gösteremedim size ama <clears throat> karar değişikliği alıp o kararı uygulamanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten genelde attığım oyunlarda da öyle oyunlar oluyor biliyorsunuz. Dur siz de izlediyseniz daha önceki oyunlarımı. Ee, burada da bence işe yaradı bu taktik. Hazineler geldi. Hazinelere bir gittik baktık hemen. Sal-, orada bir kritik eldiven gördük. Hemen eldiveni son fısıltıya çevirdim. Kapışma içinde. Çünkü rakibin üç yıldız Jax'i var yani. Çok da kolay bir rakip değil. Ama zaten frontu yıkamadılar. Yetmedi yani güçleri, öyle söyleyeyim. Siperimiz de açık tabii. Öyle de bir avantajımız var. Hem Alistar hem Leona'dan dolayı. Böyle burayı da kazandık. altı bin üç yüz Fiddle vurmuş. Tank Fiddle bile iş yapabiliyor. Boğa kuvvetlerinde tekrardan bir nerf'ten sonra videosunu yapmak istemiştim. En son Viego üç yapmıştık zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.